Şimdi burası benim iş yerime giderken her gün kullandığım bir yol. Şimdi burada aralardan boşluk buldukça yavaş yavaş tabii ki gördüğünüz gibi hızım 20-25 arasında falan oluyor. O şekilde geçiyorum. Buradan geçerken daha önce ve genel itibariyle camı açık olan şoförlerden şöyle bir şey duyuyorum. An diye yanımızdan geçiyorsunuz, ödümüz patlıyor, paniklendiriyorsunuz falan diyorlar. Yani o kadar hızlı geçmiyorum. Çok yavaş geçiyorum. Aradaki mesafe geniş olursa geçebiliyorum. Çünkü benim elciklerde manet koruma var. O yüzden biraz açıyı genişletti. Çok dar alanlardan geçemiyorum. Zaten motor 125 cc bir motor. Ve o trafikte o kadar hızlı bir şekilde zaten geçmem. Yani genel itibariyle burası Antalya bu arada. Burhanettin Onatı alt köprüyü görüyorsunuz şu an. Alt geçit köprüsü. Kırcami'ye doğru gidiyorum. Genel itibariyle arabalarda her gün motosikletlere karşı bazı sıkıntılar yaşanıyor. Bazen görüyorum. Bazen ben de şahit oluyorum. Benim de başıma geliyor. Yani hep bize en sağdan git, en sağdan git. Neden hep onlar haklı, biz hep en sağdayız? Neden yani?